Hepinize selam arkadaşlar. Ben articmagi. Uzun yıllar sonra bir Habbo'ya girmek istedim. Bir giriş yapayım dedim. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Öncelikle e, ben ban yedim. <laughs> Ya ban yediğim için başka bir hesaptan gireceğim şu anda. E, çok dolandırıcılıktan, illegaldir, şundan bundan ban yedi diye dedikodu vardı. Yani ben ilk ban yediğim zamanlar. Ben tabii umursamadım, çok şey değildi. Benim ban yeme sebebimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben zaten oyuna girmiyordum yaklaşık bir aydır falan. Ban yediğimi de ban yememden bir iki hafta sonra arkadaşlarım aracılığıyla öğrendim. Zaten oyuna girmediğim için peşine de düşmedim yani neden banlandım açın diye. Muhtemelen isteseydim açacaklarını düşünüyorum. Ha şu an açmazlar tabii ama zamanında isteseydim işte. Oyuna bir gireyim dedim de oyuna ne olmuş ya? Client falan gelmiş, launcher gelmiş oyuna. Şuradan bir kod kopyaladı. Bir dakika ben bir halledeyim onları. <laughs> Evet, buraya yapıştırdım. Klasiği seçiyoruz. Tamam. Çok özlediğim bir ekran gerçekten. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Ee, şöyle bir profilim diyorum. Articmagi Broken diye bir hesap açtım. Şöyle bir odalara bakmak istiyorum. Ya da bir tip mi yapsak ya? Odam yok. Şöyle bir oda açalım da. Oda da uygun değil. Tamam, kuve kuve. Tamam geldim. Şöyle bir tip yapalım ya. Gerçi <laughs> benim tipim nasıldı onu bile unuttum desem abartı mı olur? Yani şöyle yaptık bir şeyler işte, bedavaya ne kadar oluyorsa artık. <laughs> H C alırız bir ara ya. İlk olarak ben bir odalara bakmak istiyorum. Aa dur önce. Benim bu hesap silindi mi ya? Artıcıma girince çıkmıyor mu? Ha gerçekten çıkmıyor. Bunlar ki gerçekten çıkmıyor. Banlananlar artık çıkmıyor galiba. Ve odalara bakalım ne var ne yok. Evet, T T M'yi hatırlıyorum. F P'yi hatırlıyorum. Yine odalar dolu diyeceğim de yani dokuz, on bir, yirmi dört. Yani yine var bir şeyler ya. T T M'ye mi gitsek, kahve dükkanına bir bakayım. Yani burada nasıl otuz dört kişi var ya? otuz dört mü diyordu? kırk mı diyordu? otuz beş. Herhalde yarısından çoğu A F K burada. Yani gerçekten bilmiyorum, boş gibi geldi şu an burası bence. Takas odası yok zaten galiba. Bakalım. Aynen yok. Bunu kim yapmış? Tanımıyorum. Tanıdığım kimse de yok herhalde. T T M'ye bakalım. Klasik mi şirketler hala?
Yani şirketlerde aynı. Çok da bakacak bir şey yok gibi. Ben bir pazar yerine bakmak istiyorum. Pazara bir bakalım. Oda paketleri. Of, oda paketlerini hep alıyordum ben ya salak gibi. Ben bu oyuna para yatırdığım dönem arkadaşlar tamamen keyfime göre alıyordum ya. Yani öyle takas falan ben çok takas yapan birisi değilim. Son dönemlerde bir takas yapmaya çok başlamıştım. Yani Leviathan'dır, Akıncı tahtıdır falan. Bunları almıştık. Onun dışında çok takas yapan birisi değilim. Pazar nerede lan? Hah. Değere göre en popüler. Ölü yıldız yumurta çöp. Melek kanadı. Bu ne lan? Uf, ne güzel bir şey bu. İlk defa doğru düzgün L T D getirmişler. Altın ejder, altın bir çöp. Ya şu ejderi o kadar şişirdiler ya ben yani hala bak şişik durumda da ortalaması dört bin diyor. Yani benim zamanımda bizde o yani. Bundan çok değil, iki bin on sekizde falan beş tane altın ejderim vardı benim. Altın yelek. E, aynı lan, ne olmuş bu oyuna? Aynı eşyalar. Bana mı öyle geliyor? Sultan tahtı vardı galiba. Aa, ejder gelmiş. Gökkuşağı ejderha. yüz kırk yedi ne ya? Kaç tane geldi? bin dokuz yüz kırk şey vardı zaten. Gümüş ejder bir buçuk K ortam çöp. Bu ne, oyuna bir şey gelmedi mi ya? Kar küresi Birch. Tipsiz. Art Deco Birch. Güzelmiş bunun tipi. Ağlayan çeşme. Ha, bunu hatırlıyorum. Bu vardı galiba. Ateş soluyan ejder. L T'de mi bu? Bu şey değil mi ya? Bir tane yumurta, altın yumurta açıyorduk ondan çıkan. Dünya çekirdek lav tahtı. Tipsiz. Mavi ejder dört yüz. Mavinin tipi var ya hepsinden daha güzel ya. Himalaya yakı. Bu ne lan? Kelebek kubbe. Bunlar ne ya? Hiç yani doğru düzgün bir şey göremiyorum. Seçkin içecek. Bu niye L T'de oğlum? Yani çok da bakılacak bir şey yok gibi. Evet, e, Habbo'ya genel olarak bir bakış attım arkadaşlar. Arama yerine articmagi yazınca benim odalar çıkıyor bu arada da. Sadece bu odaya girebiliyorum. Bunun şif şifre lan. Şifre neydi ki hiç? Ee, <laughs> ne, ne yapmış olabilirim ki ya? Aa, girdim. Boş ama. <laughs> Yine odalarım gözüküyor ya. Hak sahipleri. Kim varmış? Vice Gizli Rengi. Nerede banlanmamış? Aferin.
Bak, yok başka. Exalted ha benim grup. Vay be. Çıkmamışlar, yine iyi. Neyse öyle arkadaşlar, bir baktım Habbo'ya. Ya ben videolar çekmek isterim Habbo'da. Yani benim için çok bir sorun değil. Ama yani ne çekeceğim ki? Zaten bu oyun bitmiş yani. Şuraya bakınca anlaşılıyor her şey. Oda sayısına, pazara vesaire. Üstüne bir de hesabım da banlandı. Yani. Ve tanıdığım çoğu insan da artık oynamıyor oyunu. Arkadaşlarım çoğu da oyunu bırakmış. Ya benim de oynamam için bir sebep yok bu durumda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani hiçbir şey imkansız değil ama onu buradan söyleyeyim. Her şeyin bir imkanı var. Kendinize iyi bakın.